Dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Limit çalışıyoruz. Tamam. Önceki videolarınızı seyretmişsinizdir. Şimdi hoş geldiniz dersimize. Limit diyelim arkadaşlar. Bak buraya. Limitle ilgili çalışma yapacağız. Mesela dur bakayım. Limit x sonsuza giderken x küp artı 3x artı 6 olsun. X küp 4 olsun bura. Artı 2x artı 10x artı 4 olsun. Şimdi ben sonsuz yazdığımda gördüğünüz gibi burada sonsuz bölü sonsuz belirsizliği belirmekte arkadaşlar. Sonsuz bölü sonsuz belirsizliği olduğunda biliyorsunuz L'Hospital yapıyorduk. Bu durumda ne yapıyorduk? L'Hospital. Şimdi L'Hospital nasıl yapılıyordu hatırlayalım. Payın türevi bölü paydanın türevi. Şimdi x küpün türevi ne? 3 başa düşer 3. Üst bir azalır. 3x'in türevi 1 başa düşüyor. 1 kere 3 3. Üst 1 azalıyor 0. 3 çarpı x üzeri 0 3'e eşit. Bu sabit sayıda 0'a eşit türevi. Biliyorsunuz. Buradan 12x kare artı 4x artı 10 gelir. Şimdi tekrar limitini aldığımda tekrar sonsuz bölü sonsuz gelmekte. O zaman tekrar L'Hospital yapılır arkadaşlar. Tamam. Tekrar L'Hospital yapılır. Tekrar limit alınır. Bak şimdi. Burada 6x bunlar 0 getiriyor. 3. Burası 24x artı 4. <clears throat> Şimdi bakıyorum. Tekrar sonsuz bölü sonsuz belirsizliği geldi. O halde bir daha L'Hospital yaparsam 6 bölü 24 gelir. O da sadeleşirse 1 bölü 4 gelir sorunun cevabı. Soru bitti arkadaşlar. Hep böyle uzun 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 yapmanızı rica ediyorum. Sonsuz bölü sonsuz ve 0 bölü 0 belirsizliklerinde bak eğer belirsizlik bunu getirirse L'Hospital yapıyorsun. Mesela bir örnek daha yapalım. <clears throat> Limit bak şimdi. Şimdi buna bakacağız. Sen 7'yi yerine yaz. Yukarısı 49 eksi 49'dan 0, aşağısı da 0 getirir değil mi? 0 bölü 0 belirsizliği var, öyle değil mi? O zaman L'Hospital yapılır. Doğru. <coughs> Şimdi 7 yerine yazdığımda 14 geldi. Bu sorunun cevabı 14'tür arkadaşlar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Mesela şöyle bir soru düşünün. Limit x sonsuza giderken 2x artı 5 mesela. Bunun cevabı sonsuz. 2 çarpı sonsuz artı 5'ten sonsuzdur arkadaşlar. Hani burada tutup da türeve falan girmeyesiniz sakın. L'Hospital yapmayasınız. Hani bu böyle bitti bak. Bu kadar. Anlaştık mı? Tamam. Başka bir çalışma yapalım. Mesela yok şöyle yapalım. Limit x neydi o? X küp eksi 1 bölü x eksi 1. Şimdi buna bakalım. Burada x yerine 1 yazınca sonuç ne geliyor? 0 bölü 0 belirsizliği gelince aklımıza ne gelecek? L'Hospital gelecek. L'Hospital'den dolayı bak şimdi 3x kare bölü 1. Şimdi 1'i yaz yerine 3 gelir. Soru biter. Anlaştık mı? Mesela ben size değişik bir soru çözeyim. Limit x 2'ye giderken 5 üzeri x küp eksi 2 bölü <clears throat> yok 8 bölü x eksi 2. Bakınız burada düşünün. Özel olarak bu limit bu yukarıya çıkabiliyor. Yani sen şunu yapabiliyorsun. 5 üzeri limit x küp eksi 8 bölü x eksi 2 diyebiliyorsun. X 2'ye giderken. Bu formül yani. Hani buranın limitini alabiliyorsun. Ama güzel bir formül, kullanışlı bir formül bak. O zaman buranın limiti ne gelir? 0 bölü 0'dan L'Hospital yaparsam <clears throat> 3x kare bölü 1 limit x 2'ye giderken buradan 2'nin karesi 4, 12. 5 üzeri 12 gelir. Soru bitti. Bu kadar. <clears throat> Anladınız mı? Mesela şöyle bir soru verelim. Şimdi sen sınava girdin. Şöyle bir soruyla karşılaştın. Limit x kök içinde x kare artı 3x artı 5 bölü 3x küp eksi 2x artı 1 mesela. Şimdi sen buraya sonsuz diyelim. Sonsuz bölü sonsuz belirsizliği alacaksın. Şu karekök en dışarı çıkabilir. Limit içeri girebilir bak. Bir düşün. Buradan x kare artı 3x bir satır fazla olsun. Önemli değil.
Anlaştık? Şimdi burası arkadaşlar sonsuz bölü sonsuz getiriyor içerisi. Türevlerini alınca bak şimdi. Aşağısı 9x kare eksi 2 yapar. Şimdi bakıyorum tekrar sonsuz bölü sonsuz geldi değil mi? O zaman tekrar alıyorum. 2 bölü 18x limit sonsuza gidiyor. Burası ne getirir? 2 bölü sonsuz 0 getirir. Sıfırın limiti yani karekökü de sıfırdır. Siz yani o karekökü en dışarı çekebiliyorsunuz. Öyle düşünün. Tamam. Tamam. Kalıp bir formülümüz var. Şöyle ki limit 1 artı 1 bölü 1 artı limit 1 artı a bölü b x üzeri c x sonsuza giderken bu e üzeri a bölü b'nin c'nci kuvveti. Biz şimdi bunu formül olarak verdik. İleride arkadaşlar bunu şey yapacağım. Hani ispat edeceğim ben size. Tamam. Uzun uzun ispat edeceğim. Hoşunuza gidecek. Tamam. <clears throat> Grup yap. Tamam. Küçült bunu. Tamam. Şimdi <clears throat> şu an ispatını veririm ama çok uzun sürüyor. Hani yaklaşık 10 satırı geçiyor diye hatırlıyorum. Elenleyeceğiz. Sonra her iki tarafın sonra çarpımı falan, sonra onu 0 bölü 0 benzetiyoruz falan. Uzun bir iş yani. Orayı sonra verelim. Şöyle ki burada şunu unutmayın. A bölü B E'nin üstüne geliyor. Şu C de yukarıda kalıyor. Burası Cx. Ha, onu da verelim. Şurası Cx artı D olabilir yani. Onu da söyleyeyim. O halde bile C gelecek. Ben bir örnek yapayım. Limit x sonsuza giderken 1 artı 2 bölü 3x 2x. Siz bir an için sonsuzu yazsanız, burada onu da verelim bak, o da önemli. Bir an için sonsuzu yazsanız bu örneğe bak şimdi. 3x, 3 sonsuz, sonsuz, 2 bölü sonsuz 0, 1 artı 0, 1. 1 üzeri sonsuz belirsizliği geliyor. Yani bu problemin bu çözümü 1 üzeri sonsuz belirsizliğinde yapılabiliyor. Eğer 1 üzeri sonsuz belirsizliği gelmezse bu yaptıklarınızı yapamazsınız. Bir de burada da 1 olacak şurada da. Şu kısımda. Şu 1'i görüyor musunuz bak? Burada 1 olmak zorunda, haberiniz olsun. Şimdi o zaman cevabı yazıyorum. E üzeri 2 bölü 3'ün karesi. O da e üzeri 4 bölü 3'tür. Soru bitti, bu kadar. Limit <clears throat> 1 artı 3 bölü x in 3x artı 6'sı. Şimdi 1 üzeri sonsuz belirsizliği var. Cevap e üzeri 3 bölü 1. Görüyor musun? 3 bölü 1 3'e eşit. Küpü şu x'in katsayısı e üzeri 9 arkadaşlar. X artı 1 bölü x diyelim. Limit x sonsuza giderken. Şimdi buna bakalım. Burası da x eksi 2 olsun. Önemli değil. Şimdi <clears throat> burada ben payda dağıtması yapacağım. Şu x var ya, hem x'in altına hem de 1'in altına gelecek. Yani şöyle yazabilirim. Bu rasyonel sayıların bir konusu burası. Hani çünkü x, x aynı iken yazıyorduk. Paydaları aynı aynı yazarım. Paydaları işleme tabi tutarım diyorduk. X eksi 2. Buradan <clears throat> limit x sonsuza giderken 1 artı 1 bölü x x eksi 2. Cevap E'dir arkadaşlar. Neden? 1 bölü 1 1'e eşit. Şu x'in katsayısı da 1'dir. O yüzden E'dir cevap. Bu kadar. Mesela şöyle bir şey geldi aklıma. Bu soruda bak şimdi. Böyle bir soruda diyelim bu y eşittir 3 üzeri x olsun. Bura 1'dir haliyle. Burada diyelim grafik çok da uygun olmadı. Grafiği bir daha çizelim. Şimdi bura 1'dir. Y eşittir 2 üzeri x fonksiyonu verirsin. Bu fonksiyona göre bak şimdi. Bu fonksiyona göre örneğin x eşittir 1 olduğunda öyle oluyor. Buradan limit x 3'e giderken y yani fx bu nedir biliyor musunuz? X bak şimdi limit x 3'e giderken 2 üzeri x yazıyorsun değil mi? Buradan 3'ü yerine yazarsın 2 üzeri 3'ün 8 olduğunu görürsün. Bu şimdi niye böyle oldu? Bak şimdi 3'te 8 geliyor dedik ya. Bu sağdan limiti de soldan limiti birbirine eşit gelir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bu kadar. Bitti. Şimdi başka bir çalışma yapalım.
Limit x 4'e, şimdi buna bakacağız. Mutlak değerli limite bakacağız. Şimdi 4'ü yaz yerine 0 geliyor değil mi? Bunu şöyle düşüneceğiz bakın. Mesela y eşittir x eksi 4'ün grafiği neydi? X0 için y eksi 4 geliyor biliyorsun. Bak şimdi. Y 0 olduğunda x 4 geliyor. Şimdi bu y eşittir x eksi 4'ün grafiği budur. Burayı anlamaya var mı? Bunu hatırladınız değil mi? Önceden çalışmıştık iyi kötü. Şimdi dikkat et şimdi. Peki biz şimdi şöyle düşünün. Yan tarafta y eşittir x eksi 4'ün grafiği var. Şimdi biz özel olarak burada mutlak değer katarsak buraya, o zaman bunun grafiği ne olur? Şimdi onu konuşalım. Şu aşağı yukarı doğru gider. Yani şu olur bak. Şu olur. Hatırladınız mı? Evet. Bu olur. Bu mutlak değerli fonksiyonun hani grafiği yani. Y eşittir mutlak değer x eksi 4. Şimdi arkadaşlar, şimdi beni iyi anlayın bak. 4'e ben sağdan yaklaşsam 0'a gidiyorum. Soldan yaklaşsam gene 0'a gidiyorum. O yüzden bu sorunun cevabı 0'dır. Buraya kadar tamam mı? Fakat şuna dikkat et. Limit x x eksi 4'e 5'ten yaklaşsın. O zaman bunun cevabı ne? Burada 5 mesela şuralarda bir yerde. Tabii ki sağdan yaklaşsam da soldan yaklaşsam da 1 olur yani. Doğru. 5'i yerine yazdım x yerine. 5'ten 4 çıktı 1. Buraya kadar tamam mı? Yani x 0 sonsuzdur. Limit x 1'e yaklaşsın. 1 eksi x mutlak değer x kare eksi 2x artı 1. Şimdi bunu yapalım. X değerlerine 1 yazınca 0 bölü 0 belirsizliği gelir. Fakat L'Hospital'e giremezsiniz şu an. Neden? Çünkü mutlak değerli ifadenin türevini öğrenmedik henüz. Tamam? Onu ileride öğreneceğiz. O zaman şöyle yapacağız. Bak şimdi. Söylüyorum. Mutlak değerli bir ifadenin içerisini eksiyle çarpabilirsiniz. Yani 1 eksi x'in mutlak değeri ile x eksi 1'in mutlak değeri aynı şey.
İçeriği eksiyle çarpabiliyoruz. Tamam. Şimdi sonra arkadaşlar yukarısı x eksi 1'in karesine eşit. Buraya kadar tamam mı? Şimdi ben 1'e sağdan yaklaşacağım. Limit alacağım bak. X 1'e sağdan yaklaştığımda iyi düşün. X eksi 1'in karesi öylece kalacak. Aşağısı x eksi 1. Mesela bunu şöyle düşün. 1,1 yazsam şu x yerine. O zaman pozitif gelir. 1,1'den 1 çıktı. Pozitif bir sayı gelir. Demek ki buraya başına artı alacak burası. Bunu anladınız mı? Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Az önceki örneğe dönelim. Mesela ben 5'e giderken limitini almıştım ya az önce bu soruda. Şimdi ben burayı 5'i içeri yazdım ya. Aslında şöyle anlatsam daha güzel olur. Bak. İyi düşün şimdi. Bunu öyle değil de şöyle anlatsam daha doğru olacak. X 5'e giderken burada x eksi 4'ü yazacaksın. Limit diyeceksin. X 5'e giderken. Şimdi arkadaşlar şu kısım düşünün. Bak 5 için hani x eksi 4 olan kısım. Eğer 5'e soldan yaklaşacak olsaydım sağdan yaklaşınca bu x eksi 4 alacağız. Ha. Tamam, orada bir nokta var şimdi. Eğer ben sağdan yaklaşırsam, bak şimdi 5'e sağdan yaklaşırsam burası artı alacak başına 1'e eşit. Eğer ben 5'e soldan yaklaşırsam o zaman bu x eksi 4 başına eksi alacak. O zaman yok. Bu soruda sağdan yaklaşınca 1 geliyor. Soldan yaklaşalım şimdi. Bak şimdi. Mesela bu x yerine 5,1 yazsam içerisi pozitif oluyor 4 çıkınca. Şimdi soldan yaklaşmak 4,9 yazsam içerisi gene pozitif oluyor. O yüzden bura 1'dir yani. Her iki halde 1 olduğu için sonuç 1'dir diyor sana. Onu anlaşalım. Ve burada şu grafiği biraz büyükçe çizersem bak şimdi. Şunu düşün. 5'e sağdan yaklaşınca soldan yaklaşınca gene hani 1'e gidiyorsun. Hani ben kabaca çizdim şu an.
Anlaştık mı? Tamam. Şimdi devam edelim. Bak şimdi bu soruya dönelim. Biz şimdi 1'e sağdan yaklaşınca x 1,1'i ben şuraya x yerine yazsam 1,1'den 1 çıktı. Yani pozitif bir sayı geliyor.
Artı geliyor.
O yüzden bir sorun olmuyor. Dolayısıyla burası limit x 1'e sağdan yaklaşırken bu x eksi 1'in karesiyle x eksi 1 sadeleşiyor, x eksi 1 geliyor. Ben x gördüğüm yere şu an 1 yazınca burası 0 gelir. Bir de soldan yaklaşalım bakalım ne olacak. Şimdi x eksi 1'in karesi dursun. Bu x eksi 1'e, şimdi bu yukarıda x gördüğüm yere 0,10'da 9 yazsam. 0,10'da 9'dan 1 çıkınca negatif geliyor. Demek ki ben başına eksi atacağım. Bunu anladınız mı? O zaman burası sadeleşirse x eksi 1 bölü eksi 1 olur. Sadeleşince.
Bir
O zaman 1 yazınca 0 bölü eksi 1'den 0 gelir.
0 bölü eksi
Buraya kadar tamam mı? Bu şimdi <coughs>
1.
Allah razı olsun. Şimdi sağdan ve soldan limitler birbirine eşit olduğundan bu sorunun cevabı sıfırdır. Yani sağdan limit soldan limite eşit olduğundan ama. Tamam. <clears throat> Eğer bunlar eşit olmasaydı limiti yoktur diyecektik. Tamam. Bir soru daha yapalım. Benzer bir soru daha yapalım. Bak mesela şu soruya bakalım. Limit x 4'e x eksi 4 x eksi 4. Şimdi buna bakalım. Biz şimdi buraya hemen direkt 4'ü bir dene. 4'ü yazıyorum bir an için. 0 bölü 0 geliyor. 0 bölü 0 geliyor ama L'Hospital yapamayız. Çünkü mutlak değerli bir ifadeninkini bilmiyoruz. O zaman ben sağdan ve soldan limit alacağım bu durumda. Şimdi bu mutlak değerli ifadenin içerisine 4,1 yazsam. Artı geliyor, pozitif. O zaman buraya pozitif atıyorsun. O zaman burası limit sadeleşince 1 geliyor. Bu 1'in limiti de 1'dir. Şimdi limit x 4'e soldan yaklaşsın. Bak şimdi. Ben şimdi 4'e soldan yaklaşmak demek 3,9'u dene. 3,9 yaz şimdi x yerine. İçerisi pozitif. Hani x yerine 3,9 yazınca pozitif bir sayı. Pozitif bir sayı ise pozitif bir sayıdır. O zaman burası gene limit 1 geliyor. O da 1'dir. O halde bu sorunun cevabı 1'dir. Sağdan limit soldan limite eşit olduğundan 1 geldi. Anlaştık mı? Tamam.
Bir de şöyle bir soru var, ona bakalım. Limit x1'e soldan yaklaşsın. X kare eksi limit x 1'e giderken x küp eksi x, x küp eksi x, x kare eksi 1 limit x 1'e giderken ne geliyor? 0 bölü 0 geliyor. Şimdi 0 bölü 0 mutlak değerin türevini bilmediğimiz için sağdan soldan limit alacağız şimdi. O zaman limit x 1'e sağdan yaklaştığında x küp eksi x kendini korur. Şimdi ben x kare eksi 1 ifadesine 1'i yazsam bir an için x yerine 1,1 yazsam 1,21 çıkar. 1,21'den 1 çıktı 0,21 pozitif sayı. Çıkan sonuç pozitif olduğunda buraya pozitif atılır. Yani bir şey atmaya da bilirsin. O zaman bunu sadeleştirmeye gireceğiz. Şimdi mesela burada L'Hospital yapabiliriz. Sadeleştirme de yapabiliriz. X parantezde x kare eksi 1 aşağısı x kare eksi 1'ler gider. Buradan limit x gelir. Limit x de x 1'e giderken sağdan 1'e eşit. Şimdi soldan limite bakalım. X küp eksi x bölü x kare eksi 1. Şimdi soldan 0,9'un karesi 0,81'den 1 çıktı negatif. O zaman başına eksi alır. O zaman x parantezde x kare eksi 1 eksi x kare eksi 1 x kare eksi 1'ler gider, eksi x gelir. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken eksi x de eksi 1'e eşit arkadaşlar. Bu sağdan ve soldan limit birbirine eşit değil. O halde limit yoktur arkadaşlar. Buyurun dışarı çıkabilirsiniz.